Sancar,
Bana niye yalan söyledin ya? Bana kocam öldü demiştin.
ben sana hiçbir zaman kocam öldü demedim.
Yaşıyor da demedin.
Çünkü benim için öldü. Hem de o kazadan çok önce.
Yapma Mavi. Adam seninle ilgili bir sürü şey söyledi ya. Bunların hiçbirine bir açıklama yapmayacak mısın?
Adamı gördüm. O manyağın söylediklerini mi açıklayacağım sana?
Açıklayacaksın Mavi. Ben o adamın yaşadığını bilseydim önlemimi alırdım, tamam mı? Adam bana mesaj atıyor ya. Karını tanımak istiyorsan gönderdiğim adrese gel diyor. Ben oraya nasıl gittim biliyor musun? Kalbim duracaktı, kalbim. Sen bugün beni orada nasıl bir konuma düşürdüğünün farkında mısın?
Sen ben nasıl bir duruma düştüm onun farkında mısın?
Biz seninle ne konuştuk ya evlenmeden önce ha? Herkes bir sürü şey söyleyecek dedik.
Ve sen de umurunda olmadığını söyledin. Yalan mıydı?
Aynı şey değil Mavi.
Aynı şey.
Aynı şey değil.
Aynı şey.
Ya aynı şey değil. Sen bugün bir sürü şey yıktın.
Ben yıktım. Ben mi yıktım?
Yalan söyleyen sensin.
Ben yalan söylemedim. Benim için çoktan ölmüş, adını bile anmak istemediğim bir adam o.
Doğruyu da söylemedin ama.
İşte şu anda tam Sedat'ın istediği şeyi yapıyorsun. Onun manipülasyonuna geliyorsun. Beni onun gözlerinden görüyorsun. Benim ya, benim, benim Mavi. Sabah yanında uyandın kadın.
Ben hiçbir şeyi sabahki gibi göremiyorum ama şu anda.
Bir insana ya güvenirsin, ya güvenmezsin. Kararını ver. Senin geçmişin beni nasıl ilgilendirmiyorsa, benim geçmişim de seni ilgilendirmiyor. Beni bugünkü Mavi yapan o geçmiş. Ben seni geçmişinle yargılamadım. Elinden tuttum. Senden de aynısını yapmanı beklerdim. Seni ilgilendiren, benim sana geldiğim gün başlayan hayatımız olmalıydı.
Tamam hadi konakta konuşuruz. Eşyalarını topla, konağa gidiyoruz.
Ben hiçbir yere gitmiyorum Sancar.
Ya o adam buralardayken sen ne işe gidebilirsin ne de burada tek başına kalabilirsin. O adamı gönderene kadar konakta kalacağız, tamam mı?
Ben seninle bunun için evlenmedim Sancar. Bana bu hayatta ne yapacağımı dikte eden bir tane kocam oldu. Bir tane daha olmasını istemiyorum. İstemiyorum.
Sen bana gitme diyorsun şu anda.
Eğer bu tavrını değiştirmeyeceksen... Evet. Git.
Gavruk neredesin? Seninle kızanlara bir işim düştü. Kızanları toplama abinin evine gel, tamam mı? Hadi. Tamam bekliyorum hadi.